Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi abi Dinozor diyarından Livya'ya doğru atlıyoruz abi. Lan bunu kim büyüttü oğlum? Evet abi, hemen şimdi hızlı bir şekilde şuraya atlayacağız. Şöyle bir şekilde bir şekil şukul yapacağız abi. Bu arada senin de süper beğeni bekliyorum abi. Yorum yazıp da abone olmayı unutmayın. Gönlünüzden ne kopuyorsa yapmaya çalışın arkadaşlar. Eğer keyifle izliyorsanız oradan bir beğeni tuşuna basarsanız güzel olur arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde atlıyoruz şu an. Biraz geç kaldık. Bayağı uzaktı çünkü. Çok da geç kalmadık aslında. Atlayabiliriz ya. Evet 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 atlıyoruz atlıyoruz, tamam, nice. Atlayan yok mu başka? Bölgedeki oyuncu sayısı. Lan aldın mı yeleği? Evet abi, hemen iç taraflara doğru bir şöyle bir gidelim. Ha neyi Edgar? Güzel abicim, güzel. Güzel güzel güzel. Şunu şunu alalım. Şöyle şunu alalım. Bak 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 ortaya alıyor bak. Lan üç oldu. Bölgedeki oyuncu üç oldu. Bir dakika. Abi bir dakika. Baydı arkadaşımı. Yok, onu baymadı. Tamam, farklı bir bayıldı. Gördüm. Yat aşağı. Güzel arkadaşlar. Bunu baydık. Başka biri yok gibi. Güzel, tamam, güzel. Gel buraya, gel buraya. Güzel bir şekilde bunu aldık arkadaşlar. Hemen şunun lootunu bir yapalım. Aa, Doğup buraya gelmiş. Lan sen kimsin? Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde hemen şey yaptık. Uf, ortadan A M R mi çıkmış? Yapma be. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Geçenlerde bir vuruş yapmışım A M R ile. Onunla video atmadım. Keşke atsaydım, pişman oldum ama. Atsaydım büyük ihtimal bayağı iyi olurdu ya. Dur. Ses geliyor. Arkadaşlar biz loot'a bakmıyoruz biliyorsunuz. Loot'a da bakıyoruz ama loot ikinci plan bizim için. Biz sese bakarız abi. Hemen abi şunu evcilleştirelim. Evcil hayvanımızla yola devam ediyoruz. Evcil bir şekilde. Devam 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 abicim, devam. Gördüm abi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop. Ah. Ne oldu? Şu botu hemen.
Bir dakika, o botu da ben alacağım. Kill rekoruna gidiyoruz abicim, dur. Gideceğiz daha doğrusu. Güzel. Bunu da aldık, güzel. Evet şimdi üç killimiz var. Biri gerçek, ikisi bot. Adama bak, hala loot yapıyor ya. Güzel arkadaşlar, güzel. Evet arkadaşlar, hemen şöyle hızlı bir şekilde. Lan, lan ne atıyorsun? Evet abi. Hemen şöyle bir oynamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, maalesef bayıldık ya. Ya yemin ediyorum var ya. Canlanma kartımız var ama tamam, güzel. Bölgelerden birine hemen atlıyoruz arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, bölgeye geldik. Allah cezanı. Düzelmedi ya. Düzelmedi, dur dur düzelmedi düzelmedi, bak ölebiliriz. Güzel. Bir dakika. Of. Luti luti luti. Evet abi, direkt içeri rushlıyoruz şu an. Direkt içeri rushlıyoruz. Abi şuraya tutarsam çok iyi olur. Ya. Dur, rushladık rushladık şu an. Gördüm abi. Bak bak iki kişiler. Allah cezanı vermesin. Anam avradını, dur dur dur, sıkma. Ha, geliyor. Güzel. Güzel aldım, bir dakika. Sakin. Allah'ım, gördüm gördüm. Gördüm dur. Gördüm. Gördüm abi, dur. Geliyor. Bok bok bir vuruş. Ay! Hayır, öldüm abi. Allah cezanızı vermesin ya. Bu kadar da adam mı gelir ya? Arkadaşlar paylaşıyorum. Yorum atıp desteklemek size kalmış. Lütfen beğenin arkadaşlar.